Efendim, Spil Dağı'nın eteklerinde tarihin dokusu ve dokunuşunun her bir sokağına, hemen hemen her bir hanesine nüfuz ettiği, dikilen bir fidanın şahı şehir payitahta koskoca bir medeniyet olarak yol aldığı, bu yolun anahtarının bu sokaklarda fersah fersah hissedildiği ama en önemlisi insanının yani vatandaşımızın sözünde vakurluğu, duruşunda vakarı tamamen görebildiğimiz Manisa'dayız. Bu vesileyle Sayın Genel Başkanım, çok kıymetli hanımefendi, değerli Genel Başkan Yardımcılarımız, kıymetli milletvekilimiz, Saadet ve Gelecek Partisi'nin çok değerli il başkanları, ilçe belediye başkan adaylarımız ve kıymetli Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli hazirun. İftar programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere 1 Nisan günü şehrin emini olup milletimizden Manisalı, Şehzadeler Diyarı hemşerilerimizden anahtarı devralacak, emaneti devralacak olan Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, kendim için değil, kentim için diyen Doçent Doktor Sayın Selçuk Özdağ'ı alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Gelecek var, liyakat var, bereket var, cesaret var, gelecek var.
Çok değerli Genel Başkanım, çok değerli Genel Başkan Yardımcılarımız, çok değerli milletvekillerim, Sayın Bakanım, siyasi partilerimizin, Gelecek ve Saadet Partisi'nin ve siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, çok değerli sivil toplum kuruluşlarının başkanları ve yönetim kurulu üyeleri, aziz Manisalılar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İftarınızı Allah kabul etsin, oruçlarınızı Allah kabul etsin. Bir seçim arifesindeyiz. Sayın Başbakanımız şehrimize teşrif ettiler hanımefendiyle beraber. Bizler yaklaşık 32 gündür sahadayız ve çalışıyoruz. Malumlarınız olduğu gibi ben 24, 25, 26 ve 28 dönem milletvekiliyim. Elanda Gelecek Saadet Grubu'nun grup başkanıyım. Ben deli miyim de geldim, orada iki tane odam var, iki tane makam aracı var. 20'ye yakın milletvekili, 20 milletvekili arkadaşımız ve 50'ye yakın da personelle çalışıyoruz. Manisa'dan Büyükşehir Belediye Başkan adayı oluyorum.
Eğer Manisa kötü yönetilmiş olsaydı aday olmazdım. Yarın da iyi yönetilir diyebilirdim. Manisa yönetilemediği için aday oldum. Görüyorum, Manisa bir değişime imza atmak istiyor. Ama bu değişimin adresi Selçuk Özdağ olmalıdır. Neden derseniz yağmurdan kaçarken doluya tutunmamalısınız. Selçuk Özdağ tecrübeli bir siyasetçidir. Selçuk Özdağ'ın yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. Ve açık söylüyorum, bu şehri Manisalılara tanıtmak, bu şehri 81 vilayetten 80 vilayete tanıtmak ve aynı zamanda da bu şehri dünyaya tanıtmak benim boynumun borcu olsun arkadaşlar. Bu şehri dünyaya tanıtmak benim için benim boynumun borcu olsun. Ve buradan sözlerimi fazla uzatmayacağım. Projelerimi biliyorsunuz. Bu projelerin çoğunluğu da yapılmıyor zaten. 2009 yılında Cengiz Ergün'ün vaatlerine bir bakın bakalım. 2014'tekine bakın, 2019'dakine bakın. Hangilerini yapmış ki? Şimdi de kalkmış yeni vaatlerde bulunuyor. Efendim buraya teleferik lazımmış, tramvay lazımmış, raylı sistem lazımmış, mış mış mış. 15 sene yapamamışsın, şimdi mi yapacaksın sen? Muhalefetteydin, tamam anladım. 8 senedir de iktidardasın. Niye yapamıyorsun? Yapamazsınız. Mavi şehirde oturarak, Çeşme'de tatil yaparak Manisa yönetilmez arkadaşlar. Manisa Manisa'da yönetilir. Sözlerimi şöyle tamamlamak isterim. Bu anket firmalarına inanmayın. Nasrettin Hoca diyordu ki parayı veren düdüğü çalar diyordu. Evet, parayı veriyorlar ve size de bir de algı yapıyorlar. 50 bin kişiyi, 60 bin kişiyi arıyor bir anket firması. Cengiz Ergün mü, Ferdi Zeyrek mi? Deveye sormuşlar, yokuş mu çıkarsın, iniş mi yaparsın, bunun ortası yok mu, yolu yok mu, düzü yok mu diye söylemiş. Bunun Selçuk Özdağ'sı yok mu arkadaşlar? Niye? Parayı veriyorlar, algıyı da size yaptırıyorlar. Siz de diyorsunuz ki ya burada bir Ferdi Zeyrek var, bir de Selçuk Özdağ var diyorsunuz. Cengiz Ergün var diyorsunuz. Yok Manisalılar, yok. Güçlüden yana olmayın. Haklıdan yana olun. Selçuk Özdağ ile beraber olun. Ve Selçuk Özdağ var bu şehirde. Ve değerli arkadaşlarım, bakın belediye başkanlığını alacağız. Ve aldığımız gün bile dünya basını buraya gelecek Allah nasip ederse. Ve de Cengiz Ergün'e sesleniyorum buradan. Her tarafa kendi raketlerini doldurmuşsun. Posterlerini asmışsın her tarafa. Senin cebinde 40 milyon var, 50 milyon var, belediyenin imkanları var. Belediyenin imkanlarıyla yapıyorsun. Benim cebimde arkadaşlarımın 50 bin lirası, 100 bin lirası var. Bu el hiç kirlenmedi ve helal para var. Niye benim raketlerimi indiriyorsun? Niye benim posterlerimi söküyorsunuz?
Bezden medet umuyor, bezden, bezden. Kağıttan medet umuyor. Umma, hizmetlerini yap ve her yere de resimlerini koymuş. Artist misin sen be mübarek adam? Sen artist misin, belediye başkanısın. Benim resimlerimi göremeyeceksiniz inşallah. Adımı göreceksiniz. Adımda da şu yazacak. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı değil, başkanlığı yazacak arkadaşlar. Beraber yöneteceğiz inşallah. Ben Manisalılara inanıyorum. Ferdi Zeyrek, Cengiz Ergün'e oy vermeyeceğiz diyordunuz. Selçuk Özdağ aday ol, aday ol, aday ol diyordunuz. Biz Ferdi'ye de oy vermeyeceğiz diyenler vardı. Aday oldum, görevimi ve vazifemi yaptım. Şimdi görev sizde Manisalılar. Gelin bir değişime imza atalım. Hep beraber atalım. Bu şehri kasaba olmaktan, kasaba görüntüsünden kurtaralım ve bu şehrin ilçelerini köy olmaktan kurtaralım. Gezdim, gezdim, gezdim. Çok geriye gitmiş. İçim acıdı, içim acıdı. Altyapı yok, üst yapı yok. Sosyal donatım merkezleri yok, kreşler yok, yaşlı bakım merkezleri yok, ulaşım yok. Su fiyatları deseniz Türkiye'nin en pahalı suyunu içiyorsunuz. Sözlerimi şöyle tamamlıyorum. 31 Mart sabahı güçlüden yana değil, Manisalılar haklıdan yana olun. Son söz, bir epilog yapayım size. Sizi 2019 Şanlıurfa seçimlerine götürüyorum. Ne demişti diyen adam? Demişti ki ceketimi koysam kazanır. Şanlıurfalılar ceketlerini ters giydiler. Geldiler miting meydanına 40 bin kişi, 50 bin kişi, 30 bin kişi. Sonra bağımsız bir adamı aday yaptılar. Eşref Fakı Baba'yı seçtiler mi? Seçtiler. Manisalılar, siz Urfalılardan geri kalmazsınız. Seçersiniz Selçuk Özdağ'ı inşallah. Çok teşekkür ediyorum. İftarımıza teşrif ettiniz. Sayın Başbakanıma teşekkür ediyorum. İl başkanlarıma, ilçe başkanlarıma, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarıma, 17 ilçedeki aday arkadaşlarıma helal olsun onlara. Omuz omuza, gönül gönüle, sırt sırta verdik. Başaracağız. Spil Dağı'nın tepesine bir isim yazacağız. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı Selçuk Özdağ ve Cumhuriyet Meydanı'nda bir halay çekeceğiz. Ben de size bir harmandal oynayacağım. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum efendim.
Efendim bir alkış rica ediyoruz salondan. Şimdi lisan-ı hal, lisan-ı kalden entaktır derler. Yani davranış, duruş, sözle anlatım biçiminden daha doğru, daha gerçektir ifadesidir bu. Bu öyle bir duruş olmalı ki ilkeli bir yaşamın ta kendisi, hayatın tam öznesi dürüstlükten ibaret olsun. Milli şairin dediği gibi hele hak namına ölsem haksızlığa tapamam ifadesini tüm bir hayatı boyunca yaşasın ve herhangi bir faninin asla vazgeçemeyeceği o büyük makamları kendi ilkeleri, kendi hayatı, kendi düşüncesi ve kendi vicdanınca inandığı değerler boyunca elinin tersiyle itsin. Ve öyle ki Yarım kalmış bir hikayeyi tamamlayabilmek namına bugün Manisa sokaklarında, yarın Türkiye'nin her yerinde sadece o çağrılsın, tez gel hocam ifadeleriyle anılsın. O halde konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin seçilmiş son başbakanı, Gelecek Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Davutoğlu.
Gelecek var, liyakat var, bereket var, cesaret var, gelecek var. Gece gündüz hiç durmadan ter akıttı tarihin.
Devlet kültürümüzün, siyaset anlayışımızın fidanlığı, fidan şehrimiz, Şehzadeler şehri, Manisa'mızda yaşama şerefine nail olan değerli hemşerilerim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Gelecek ve Saadet Partilerimizin değerli il başkanları, ilçe başkanları, teşkilat mensupları, çok değerli gönüldaşlarım ve en önemlisi tabii çok değerli kardeşim, dava arkadaşım, yoldaşım, refikim, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selçuk Özdağ. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Çok kritik bir eşikteyiz. Bir hafta sonra Manisa'dan Türkiye'ye bir ses ulaşsın istiyoruz Ankara'ya. Çünkü Ankara ve Ankara'da rahat döşeklerinde oturanlar halka kulaklarını tıkamış, gönüllerini kapamışlar. Son 5-6 gün içinde Trakya'yı adım adım diyeceğim şekilde gezdim. Kars, Ardahan, Bitlis, Ağrı illerinde çok farklı ilçeleri gezdim. Dün de Bartın'daydım. Türkiye'nin her yerinden feryatlar yükseliyor. Bir ülkenin itibarı üç şeyle kaim olur. Bir, millet huzurlu mu, mutlu mu? İki, devlet güçlü ve kurumlar ayakta mı? Üç, o ülkenin uluslararası itibarı nasıl? Üç manzara söyleyeceğim size. Sonra da Manisa'ya geleceğim. Çünkü Manisa seçimleri sadece Manisa seçimleri değildir. Manisa'dan verilecek bir işaret fişeği Türkiye'de birçok şeyi değiştirecek. Onun için Manisa'dayız. Milletimizin ahvaline baktığımızda en başta emeklilerimiz olmak üzere çiftçilerimiz, gençlerimiz, işçilerimiz, kadınlarımız feryat ediyor. Her köşede gördüğüm emekli elindeki küçük fileyi gösterip ya da boş cüzdanını gösterip ben bir ayı 10.000 lirayla nasıl geçireceğim Sayın Başbakanım diye soruyor. Emekliler bu haldeyken emeklinin ikramiyesini hesaplayanlar ve devede kulak misali ikramiye verenler büyük milyarlarca dolarlık kar rant hesaplarını küçük bir azınlığa aktardılar. Çiftçilerimiz topraktan kopuyor.
İşçilerimiz emeğinin karşılığını alamıyor. Ve her birinde bir korku. Seçim sonrasında kemerler daha da sıkılaşırsa ya işimi kaybedersem. Ve tabii hiçbir işe sahip olmayanların hali de perişan. Peki Türkiye'de büyük kitleler bu halde, bu ahvalde iken küçük bir azınlık nasıl yaşıyor? Bir eli balda, bir eli yağda, her türlü imkanlara sahip küçük bir azınlık var. Ülke servetinin %1'i, ülke nüfusunun %1'i, ülke servetinin %40'ına sahip. Ülkenin en üst tabakasındaki %20 Avrupa ölçeğinde yaşıyor, İspanya ölçeğinde, en alt tabakasındaki %20 Afrika ölçeğinde, Asya, Bangladeş ölçeğinde yaşıyor. Hali pür melalimiz bu. Diğer taraftan devletimizin kurumları çürümüş. Nereye dokunsanız bir ah vah çıkıyor. Bakın, bu seçimin adaletli olması lazım. Seçimin adaletli ve demokratik olması için bizim de görev yaptığımız dönemlerde çok kesin bir kural vardı. Seçimin tarafsızlığını sağlamak üzere Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı ve Ulaştırma Bakanı istifa ederdi. Yerlerine teknokrat bakanlar atanırdı ki seçimin herhangi bir adaletle ilgili sorunu olduğunda Adalet Bakanı, İçişlerinde bir asayiş sorunu olduğunda İçişleri Bakanı veya sandıklar, oylar aktarıldığında Ulaştırma Bakanı taraf tutmasın. Şimdi öyle bir durum yok. Şimdi dün Bartın'daydım, Adalet Bakanı bir gün önce oradaymış, seçim kampanyası yapıyor. İçişleri Bakanı İstanbul'da seçim kampanyası yapıyor, Ulaştırma Bakanı her yerde. Böylesi bir demokratik niteliğini kaybetmiş seçimden iktidardakiler bir netice umabilirler ama ben eminim milletim onlara öyle bir ders verecek ki değil üç bakan, bütün memurları sahaya sürseler bu sesi engelleyemeyecekler Allah'ın izniyle. Demokrasinin en temel ilkelerinin ayaklar altına alındığı bir seçim yaşıyoruz. Hazine yardımı alan partiler, belediye imkanını kullanan partiler, iktidar imkanını tepe tepe kullanan partiler yanında, işte Manisa'da olduğu gibi yanında gönüldaşlarıyla birlikte arkasında da milletin yüreğini hissederek, nefesini hissederek yürüyen Selçuk Özdağlar var. Türkiye'nin her yerinde var. Gelecek Partisi olarak, Saadet Partisi olarak çıkarttığımız her yerde bu dengesizliği aşa aşa inşallah onların planlarını bozacağız. Devlet kurumlarımızın, demokrasimizin böylesine ayaklar altına alındığı bir dönem bir daha gözükmedi.
Merkezi iktidar tehdit ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı bizzat tehdit ediyor. Bize oy vermezseniz hizmet gelmez diye. Şimdi Manisa'dan sormak lazım Selçuk Bey'in sorusunu sorarak. Peki ya siz Manisa'da 15 yıldır MHP, 8 yıldır da Cumhur İttifakı olarak Manisa'da yönetimdesiniz de Manisa'nın hali nedir? Gezdiğimiz sokakların hali nedir? Manisa'daki bu tabloyu Manisalılar hak ediyor mu? Ve nihayet uluslararası itibar. Bundan 3 gün önce Filistinli bir grup aydını ağırladım evde. Dünya televizyonlarına çıkan aydınlar bunlar. İftara davet ettim. Birisi şunu söyledi. Gözleri yaşararak. Bizim direnişçiler halkın ihtiyaçlarını gidermek üzere İsraillerin bırakarak kaçtığı yerlere baskın yaptıklarında konserveler Türk malı konserveler. Sular Türkiye'den gelen sular. Yani orada Gazze'liler bu Ramazan günü iftar edemez ve ağır bombardıman altında yaşarken onlara saldıran İsraillilerin jet yakıtı, suyu, konservesi, gıdası, demiri, çeliği, Mescid-i Aksa'yı sarmak üzere alınan dikenli teli Türkiye'den gidiyorsa bu Ramazan akşamı Allah'ın da milletin de bütün mazlumların da elleri bu iktidarın yakasında olacaktır Allah'ın izniyle. Değerli arkadaşlar, bu seçimde sadece Manisa'yı, Bartın'ı ya da diğer illerimizin seçimlerini yapmayacağız. Herkese şu mesajı iletmenizi istiyorum. Öyle bir ders verin ki bu iktidardakilere, mazlumların ahı da, emeklinin ahı da, işçinin, Türkiye'yi bir an önce terk etmek isteyenin, gençlerin ahı da sorulmuş olsun. İkincisi, Manisa'ya gelince, Manisa'nın bir değişime ihtiyacı var. Sokaklarda yürüdük. Manisalılarla gönül gönüle konuştuk. Hemen hemen herkesin ortak kanaati Manisa'da bir değişim şart. Ama nasıl bir değişim? Türkiye'yi iki kutuplu bir yapıya mahkum etmişler. İsterler ki işte biraz önce Selçuk Bey'in anketlerde söylediği gibi Manisa'da da iki kutuplu bir yapı olsun ve iki kutbun birine doğru insanlar sevk olunsun. Bu oyunu Manisalılar bozar Allah'ın izniyle. Bu oyun Manisa'da bozulursa Türkiye'de de bozulacak demektir Allah'ın izniyle. Şimdi buradan lansman programında 45 projesiyle ve 50 yıla yakın siyasi geçmişiyle, genç çağından beri Manisa'ya hizmet etmiş siyasi kimliğiyle Selçuk Bey'in 31 Mart'ta bu değişimin öncüsü olması için hepinizi seferberliğe davet ediyorum. Bütün teşkilatlarımız, Bütün mensuplarımız gece gündüz çalışacaklar. Saadet Partisi'ne teşekkür ediyorum. Çok güzel bir işbirliğiyle omuz omuza bir seçim yürütüyoruz. Buradan Gelecek Partisi ile Saadet Partisi ortaklığının başarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de gür bir ses olarak duyulacaktır. Bu ittifakı gerçekleştirmek pahasına her türlü fedakarlığı yapan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve buradan üç kesime daha mesaj iletmek istiyorum. Birincisi AK Partili kardeşlerime. Kardeşlerime diyorum çünkü benim onlarla bir meselem olmadı. Onlar benim yüreğimden hiç kopmadı, ben de onların yüreğinden hiç ayrılmadım. Bugün Manisa'da yolda sokakta gördüğümüz birçok kişi sizin başbakanlığınızda ben de AK Parti'ye hizmet ediyordum ama şimdi elim asla oraya gitmeyecek dedi. Hala AK Parti'ye gönül vermiş kardeşlerime soruyorum. Şimdi siz seçim günü oy pusulasını elinize aldığınızda 2009 seçimlerinde size karşı mücadele etmiş ve 15 yıldır bu şehre hiçbir hizmet etmemiş, bu şehre yabancı sahil kenarlarında oturan birine mi oy vereceksiniz? 4 dönem sizin derdinizi, kahrınızı çekmiş, hiçbirinizin kalbini kırmamış Selçuk Özdağ mı Gelecek Partisi'ne mi oy vereceksiniz? Soru budur. Elinizi vicdanınıza koyun. Bizim sizinle bir meselemiz yok. Bizim meselemiz sizin oylarınızı istismar edip kendi ceplerini düşünen, kendi yakınlarını düşünen, milletten kopan yukarıdaki siyasi kast iledir. Onlarla meselemiz var ama AK Partili kardeşlerimle hiçbir meselemiz yok. 1 Nisan'dan sonra onlarla daha da çok kucaklaşacağız. Ve buradan onlara çağrıda bulunuyorum. Selçuk Özdağ bildiğiniz Selçuk Özdağ. Siyasete hangi imkanlarla girmişse, hangi evde oturuyorsa aynı evde oturuyor. Servetine servet katmadı. Sizin oyunuz üzerinden bir yerlere gelmedi. Yakınlarını zengin etmedi. Ben buna kefilim. Ve sizin bildiğiniz eski genel başkanınız da sizin yüzünüzü kızartacak hiçbir şey yapmadı. Ama bugün Sayın Erdoğan'a bir yere gidemezsin diyerek onu bir anlamda sen bize mahkumsun deme durumunda olan Sayın Bahçeli de bugün Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda bulunan kişiler de sizinle çok sert mücadelelere girdiler. Manisa'nın iyiliğini düşünün, Manisa'yı düşünün ve gerçek bir Manisalı'ya oyunuzu, mührünüzü vurun. Gelecek Partisi'nin çınar yaprağı altından Selçuk Özdağ seçin.
Ben size şunu söylerim AK Partililer. Geçmişte ne yaşanmış olursa olsun bugün orada AK Parti amblemi yok Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda. Sizinle yol yürümüş birisi de yok. Önümüzdeki 5 yıl Selçuk Özdağ sizin bildiğiniz, sizinle yıllarca çok sayıda seçime girmiş bir Manisalı olarak size hizmet edecek. Hiçbir ayrım yapmadan hizmet edecek. Buradan Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Siz de gittiğinizde bir bakın. Oy pusulasına gerçek bir milliyetçi arıyorsanız, 12 Eylül hapishanelerinde 7,5 yıl çile çekmiş bir dava adamına mı oy vereceksiniz? Milliyetçiliğini ancak ve ancak belediye başkanlığı olmadan kısa bir süre önce fark edip birilerinin elinden tutmasıyla Milliyetçi Hareket Partisi belediye başkanı olmuş birine mi oy vereceksiniz? Dava adamı nerede olursa olsun dava adamıdır. Şimdi Selçuk Özdağ, bütün MHP'li kardeşlerime seslenerek ifade ediyorum. Doğu Türkistan dediğinizde Selçuk Özdağ mı konuşur, Cengiz Bey mi konuşur? Dava dediğinizde, İslam davası dediğinizde, Türklük davası dediğinizde Selçuk Özdağ'ın mı mirası daha temizdir? Geçmiş mirasında milliyetçilik dışında her akımda bulunmuş bugünkü belediye başkanının adını bile anmak istemiyorum. Ve AK Parti, MHP'ye birlikte oy veren Cumhur İttifakı seçmene sesleniyorum. Devlet dediğiniz yapı 15 Temmuz'da çökerken hepimiz ayaklar altında, tank altında bütün bir millet mücadele ederken o gün televizyonlara çıkıp, o gün meydanlara çıkıp bu mücadeleyi veren Selçuk Özdağlar gibi kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın yanında mı olacaksınız? Yoksa devlet yapısına hiçbir katkıda bulunmamış, hiçbir devlet kültürüne sahip olmamış birilerine mi destek vereceksiniz? İşte imtihan budur. Terörle mücadele ise, kardeşlik, birlik, beraberlikse biz buradayız. Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Bir ittifakı birlikte yürüttük toplumsal barış adına. Ve Selçuk Özdağ geçmiş bütün milliyetçi muhafazakar kimliğinin yanında Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden aday olmakta tereddüt etmedi. Çünkü mesele millet meselesiydi, mesele memleket meselesiydi, mesele şu veya bu parti meselesi değildi. Şimdi Manisa'dan gür bir sesle yeni bir değişimin adresi olarak Manisa'daki bütün bu siyasi geçmişi bünyesinde taşıyan bir kardeşimizi seçerseniz Manisa kazanacak.
Doğulu, batılı. Biraz önce Elazığlı kardeşlerimizin iftarındaydık. Ağrı Dernekleri Başkanımız bizi karşıladı, kendisi de burada. Ve işte bunun için Doğu'yu batıya kardeş kılacak. Türk'ü Kürt'e kaderdaş kılacak. Sünni'yi Alevi ile candaş kılacak bir Büyükşehir Belediye Başkanı istiyorsanız adres Selçuk Özdağ. Bir parti istiyorsanız adres Gelecek Partisi'dir. Bir ittifak istiyorsanız Saadet Gelecek İttifakı'dır. Onun için bizim meselemiz inşallah 31 Mart akşamı güzel bir haberi Türkiye'ye yapmak. Hani haritayı aldığınızda son seçimlerde batıda kırmızı renk oluyor, ortada turuncu renk oluyor, doğuda da kahverengi, bazen değiştiriyorlar renkleri ama bir başka renk. Neredeyse Türkiye üçe bölünüyor. Manisa'dan şunu istiyorum. Allah aşkına gelin bu kutuplaşmayı kırın. Baharın hatırına Manisa'da haritanın da en güzel yerine bir yeşil rengi oturtun inşallah. Ve o yeşil renk Türkiye'deki kutuplaşmanın bitmesi anlamına gelsin. O yeşil renk Türkiye'yi böyle ikiye üçe bölmek isteyenlerin oyunlarını bozmak anlamına gelsin. Biz bütün gücümüzle Selçuk Özdağ arkadaşımızın, kardeşimizin yanındayız. Teşkilatlarımızla buradayız ve her şeyimizle ona kefiliz. Allah yolumuzu açık eylesin. Buradan da bütün ekranları başında izleyen kardeşlerime hitaben şunu ifade etmek istiyorum. Manisa bir işaret fişeği verecek ama birçok yerde gösterdiğimiz adaylarla Türkiye'deki büyük değişimin de öncüsü olacağız inşallah. Ve 1 Nisan sabahı Türkiye'de yeni bir dönemin ilk şafağına hep beraber uyanmış olacağız. Allah bu karanlık geceleri bitirip aydınlık bir şafağa, huzura, demokrasiye, adalete öncülük etmeyi bize nasip eylesin. Bizi bugünkü iktidardakiler gibi nefsine köle olanlardan değil, milletine hizmetkar olanlardan eylesin. Yolumuz açık olsun. 1 Nisan günü inşallah toyumuz şen, zaferimiz berrak olsun inşallah. Allah'a emanet olun.
Sayın Genel Başkanımıza konuşmalar için şükranlarımızı sunuyoruz. Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız ve 1 Nisan sabahı inşallah Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Selçuk Özdağ, teşkilat mensuplarımız ve kıymetli Manisaların düzenlemiş olduğu iftar programımız burada nihayete eriyor. Ramazan-ı Şerifinizi tekrar tebrik ediyoruz. İnşallah 1 Nisan sabahı da ve Ramazan-ı Şerif'in sonunda da bir bayrama erişebilmek ümidiyle diyor. Hayırlı akşamlar temenni ediyoruz.